Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Girişim Elektrik yani GESAN'ı inceleyeceğiz. GESAN'ın iki bin yirmi üç yılı üçüncü çeyrek açıklamış olduğu bilanço, bilanço trendlerine bakacağız. Temel analiz yapacağız yani. Ardından grafik üzerinde teknik analizini birlikte yapacağız. Açıklamalar kısmında da sizler için analize geçmeden önce açıklamalar kısmında e, Midas Yatırım'ın linkini sizler için bıraktım. Niye, neden, niçin bıraktım diye sorunuz olursa Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra hem Amerikan borsalarında hem Borsa İstanbul'da çok düşük komisyon oranlarıyla yatırım yapabiliyorken hisselere özel, piyasaya özel çok güzel analiz yazıları da bulabileceksiniz. Hepsi Midas'ta. O da açıklamalar kısmında linkte seni bekliyor. Haydi gel başlayalım. Evet, şöyle bir baktığımızda ne görüyoruz? GESAN'ı açtık. E, Yıldız Pazar'da işlem görüyor. yüzde yirmi üç olan halka açıklık oranı yüzde yirmi sekize çıktı. Betası sıfır nokta kırk sekizmiş. Tersteyen bir sıfır dokuz. Borsa İstanbul'la böyle neredeyse korele, borsanın da bir tık üstünde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Borsaya göre biraz daha hızlı. E, likidite oranlara baktığımızda cari oranı trend olarak bir ellilerden bir seksenlere doğru bir yolculuk yapmış. Pozitif olduğunu söyleyelim. Likit orana bakarsak sıfır altmış yetersizlerden sıfır doksan altıya doğru böyle yukarı yönlü, e, her çeyrek bir yolculuğu var. Pozitif. Nakit oran dokuzlardan kırka çıkmış karşılaştırdığımız dönemlerde. Şirketin cebindeki nakitlerde ciddi manada bir artış var. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Karlılık oranlarına bakalım. Şirketin aktif karlılığı yüzdesel bazda on dokuz nokta yediymiş. Şu an on sekiz. Yani stabil diyebiliriz. Nötr diyebiliriz buraya. Bir, bir puanlık düşüş. Çok böyle düşüş şöyle böyle demeye gerek yok. Brüt esas faaliyet kar marjı otuzmuş, otuz dörtlere çıkmış. Başarılı. Esas faaliyet kar marjı yirmi altıdan yirmi dokuzlara çıkmış. Başarılı. FAVÖK marjına baktığımda yirmi yedilerden otuza çıkmış. Başarılı. E, net kar marjına baktığımda ne görüyorum? yüzde on beşmiş, yüzde yirmiye çıkmış. Pozitif. Yani bu artan trendde geliyor. Ee, öz sermaye karlılığına baktığımızda yüzde elli yediymiş. Şu anda da yaklaşık yüzde elli beşlerde. Şirket Şirket geçen yıl yüzde elli yedi büyümüş. Bu sene de yüzde elli yedi, yüzde elli beş büyüyerek yoluna devam ediyor. Bilginiz olsun. Pozitif olduğunu ekleyelim. Maliyet oranlarına baktığımızda nötr geçmiş. Çeyreklik bazda biraz bir artış var. Yıllık bazda da o artışın tam tersi düşüş var. Nötr olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan sektörüne göre ucuzluk, pahalılık tarafına değineceğiz. Hisse başı kâra baktığımızda dört buçuk T L'ymiş. Burada bir bedelsiz verdi. üç nokta iki T L'ye düştü. Çünkü lot sayısı arttı orada. Biraz onun da etkisi var. Karlılık düşmedi aslında. Ee, inelim. Şirketin e, R O I C oranı elli beşmiş. Şu an elli dörtlerde. Çok güzel. Yani GESAN tam anlamıyla yani şey, öz kaynakları stabil şekilde verimli kullanılıyor. Onu söyleyelim. R O I C oran sıfır kırk sekizlerden sıfır otuz üçlere doğru geri gelmiş. Bunun geri gelmesini çok istemeyiz açıkçası.
İnelim aşağıya doğru. Aktif devir hızına baktığımızda bir otuzmuş, sıfır doksan birlere doğru düşmüş. Bunun düşmesini değil artmasını isteriz arkadaşlar. bir buçuklu seviyelerde olmasını biz daha çok kabul ederiz. İhracat oranı şirketin ihracatı yüzde altıymış, yüzde on birlere kadar çıkmış. Pozitif. Dolar getirisi var. Yani artarak gelmiş. Stok devir hızına baktığımızda altıymış, altı nokta ona çıkmış. Stoklarını daha hızlı eritiyor kısmen. Daha hızlı para kazanıyor. Daha çok para kazanıyor. Bunu söyleyebiliriz. Baktığımda elinde tuttuğu stoklar geçen yıl altı yüz on yedi milyon T L iken bu yıl bir milyar T L'ye çıkmış. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri arasında yüzde yirmilik bir fark var. Bunu yönetebileceğini düşünüyoruz açıkçası. Satış karlılık tarafına şöyle bir bakalım. Her çeyrek satışları güzel bir şekilde artmış. Yani böyle bir hafif paraboliyimsi. Buna binaen de esas faaliyet karı da aynı oranlarda artmış. Şirketin iyi yönetildiğini, kar marjlarının zaten gördük artarak geldiğini, artarak gelmesi sebebiyle bu tarz bir grafik oluştuğunu söyleyebiliriz. Amortismanların satışların maliyetine oranı önemli. bir nokta birmiş, bir yetmiş dokuza çıkmış. Bunun biz çıkmasını istemeyiz. Bunun düşmesini isteriz. Yazacağımız soru işareti eksi noktadan birisi bu olsun. Yabancı para pozisyonu söylemiştik. yüzde yirmilik bir yabancı para tarafında açığı var. Fakat ihracat oranındaki artışla oradan getirile buraları rahatlıkla karşılayabileceğini düşünüyorum şahsen. GESAN'a baktığımda yatırımlarında yüzde yüz seksen beşlik bir artış var GESAN'ın arkadaşlar. yüzde yüz seksen beşlik GESAN'daki bu artış, e, gelecekte biz hala GESAN'ı konuşmaya devam edeceğiz. Onu gösteriyor. Şirketin borç durumuna bakarsak yüzde altmış beşmiş, şu an yüzde elli üçlerde ideal seviyelere gelmiş. E, borçluluğunu bu dönemde düşürmesinde pozitif olduğunu söyleyelim. Bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı on iki, GESAN yirmi altı, pahalı kalmış. Piyasa değeri defter değeri tarafında keza pahalılığı var. F D F A V Ö K tarafında yine aynı şekilde pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Özet analiz tarafına baktığımızda Piotroski F-Score beşmiş, yine tekrar beş. Yani orta seviyede en yüksek sekiz dokuz, yani en iyi seviyeler dokuz sekiz dokuz seviyesi, beş orta olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. E, FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. FinTables tarafında baktığımda benim gözüme ilk çarpan P E G rasyosu, P E G oranı sıfır nokta on bir. Yani şirket bulunduğu sektöre göre pahalılığı, rasyolarında şişmişlikler var. Evet, şişiklikler var. Fakat şirket çok ciddi hala büyüme potansiyeli sunuyor. Bu sebepten dolayı, e, GESAN'ın şöyle pahalı böyle pahalı gibi birileri dese de büyüme potansiyeli biraz oranın üstünü örtüyor. Satışlar yüzde yüz yirmi dört artıyorken esas faaliyet karı yüzde yüz elli dokuz artmış. Burada satışlarındaki artışın üstünde bir esas faaliyet artışı var. Kar marjını daha demin söylemiştik. Bilginiz olsun. Net dönem karı da iki buçuk kat artmış. yüzde iki yüz elli dokuz. Başarılı.
Ee, yani biz buna başarılı derken böyle artırarak geliyor yani. Bundan öncekilerde o şekildeydi. Karlılık altıda üç gelmiş. Büyüme altıda altı, borçluluk altıda altı. beş üzerinden dörtlük bir karne geldiğini söylesek yanlış olmaz. GESAN'a baktığımızda en fazla nerelerde tutuluyor? Şu an takas analizini gösteriyorum. İş yatırım, vakıf, garanti, ziraat ve City, yani yabancının da biraz da olsa ilgisi varmış. Bunu gördük. E, GESAN en fazla kimin elinde var? H K H Hedef Portföy'ün başarılı bir katılım hisse senedi yoğun fonu. E, katılım endeksine ait bir kurulmuş bir fon. Çok da başarılı yönetiyorlar açıkçası. E, Bay var. Ak Portföy'ün büyüme fonu. G B H'de var. Diğerlerini M P S'yi bir tanıyorum aralarında. H M C, Z P bunları tanıyorum. Fonlar yönelmiş. Yani o noktada bir sıkıntı görünmüyor. Hmm, GESAN'ın şeyine baktığımızda siparişine son zamanlarda hep dolar bazlı bir sipariş almış. En son yedi Kasım'da üç milyon dolarlık sipariş almış. Sipariş almaya devam ediyor. Nasıl bir bilanço var karşımızda? Güzel bir bilanço var arkadaşlar. Gelecek vaat ediyor mu? Evet, büyüme tarafıyla gele çok ciddi bir gelecek vaat ediyor. Tabii ki pahalı olan rasyolar tarafında, şişmiş rasyolar tarafında bir soru işareti kafamızda bırakmıyor değil yani. O noktayı söyleyebiliriz. Ee, büyüme ve yatırımlar tarafı gelecekte hala ilgimizi çekeceğini söyleyebiliriz. Malum ülkemizde de bu teşvikler, yatırımlar her ne kadar şu an bir negatif trend içinde olsak da bu trend geçtikten sonra tekrardan GESAN'ın işte hisseler arasında ön plana çıkacak şirket olarak e, açıkçası düşünmekteyim. Y T D diyelim, gelin teknik tarafa bakalım. Teknik tarafa baktığımızda ne görüyorum arkadaşlar GESAN'da? E, düzeltmesini yapmış, yataya sarmış. Yatay nedir? E, seksen üç, seksen, yani seksen seviyeleri diyelim. Aşağı doğru daha da gelmek isterse açıkçası yetmiş altı. Hem iki yüz günlük ortalaması hem pivot nokta desteği olarak yetmiş altı seviyesi önemli. yetmiş altı seviyesinin altında tutunmasıyla üstünde tutunması ayrı senaryolar. Birincisi buydu destek anlamında. Direnç tarafına bakalım arkadaşlar. Direnç tarafına baktığımızda doksan bir buçuk seviyeleri. doksan bir buçuğun üstünde kapatmadığı sürece GESAN'da yukarı yönlü bir hareket beklemene gerek yok. Yani yetmiş altıya geldi, oradan doksanlara gitti, tekrar geldi. Mesela böyle bir şey olabilir. Önemli olan doksan bir buçuk, doksan diyelim ya da o zaman için. Çünkü bu da bir ortalama. Bu seviyenin üstünde kapatması, tutunması gerekiyor. Bilginiz olsun. Aşağıda elli haftalık ortalaması da yetmiş üçmüş. Bu da yetmiş altının alt tarafına saktı. yetmiş üçten tepki alma ihtimali de var. Hani onun altındaki noktayı da söylemek istediğim için ilettim arkadaşlar. Şu an için yatay bir trendde olduğunu söyleyeyim. Yani şurada düzeltmeyi yapmış, yataya sarmış. Biraz daha aşağı gelmek isterse e, ilgili seviyeyi sizlere söylemeye çalıştım değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendine çok iyi bak. Fırsatları kaçırma. İyi günler diliyorum.